Odakları yanında bu yapının da Türkiye'nin geleceğinde yeri olmadığını buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu can bu tende oldukça bu yapıya karşı mücadelemi sürdüreceğim. Bunu açıkça söylemek istiyorum. Değerli hocalarım, sevgili öğrenciler, bundan on iki yıl önce milletimizin teveccühüyle ülkeyi yönetme sorumluluğunu üstlendiğimizde Türkiye'yi eğitim, sağlık, adalet, emniyet temelleri üzerinde yükselteceğimizin sözünü vermiştik. O zamanlar milli bütçeden eğitime ayrılan pay geri sıralardaydı. Ama biz bunu birinci sıraya çıkardık. Personelde aynı şekilde birinci sıraya çıkardık ve halen de böyle devam ediyor. Çünkü eğitimde öyle veya böyle başarılı olmaya mecburuz. Bunu halletmeye mecburuz. Hamdolsun bu sözümüzde durduk. Sağlıkta da aynı şekilde. İdeali yakalamak üzereyiz, yakalayacağız. Hele hele bu şehir hastaneleriyle birlikte bu olay çok daha farklı bir konuma gelecek. iki yüz otuz beş bin yeni derslik yaptık. Ve sınıflardaki öğrenci sayılarını yetmişli seksenli rakamlardan hamdolsun otuzlu rakamlara indirdik. Hatta hatta altında olan sınıflar var. Hiçbir evladımız maddi imkansızlık sebebiyle eğitimden mahrum kalmasın diye ihtiyacı olan tüm öğrencilerimize ha kredi ha burs muhakkak verdik. Geri döndürmek yok dedik. Bugün ilk öğretimden orta öğretime, üniversiteye, yüksek lisansa, doktoraya kadar eğitimin tüm kademelerindeki öğrencilerimiz için güçlü bir destek sistemi var. Bir dönem Türkiye'de en büyük sorun üniversite eğitimiydi. Daha sonrası bu imkanı elde edebilmekti. Sınava giren her yirmi kişiden, on kişiden ancak bir tanesi, bakınız istediği yerde öğrenim görme demiyorum, üniversiteye kayıt yaptırma hakkını elde edebiliyor. Biz bu çarpıklığa dur dedik. Yığılma nerede diye baktık, üniversiteye girişte olduğunu gördük. Hemen kolları sıvadık. yetmiş altıdan aldığımız az önce söylediğim gibi üniversite sayısını yüz ilaveyle yüz yetmiş altıya çıkardık. Bugün üniversite imtihanlarına giren öğrencilerimizin yüzde sekseninin yerleşebileceği kadar kontenjan var.
Artık üniversitede kayıt olacak yer bulmakta değil, en cazip bölümleri, en iyi fakülteleri, en beğenilen üniversiteleri seçme konusunda hamdolsun Türkiye'de bir yarış var. Türkiye'nin geleceği için öncelikli gördüğümüz bir diğer alan sağlık. Burada da çok büyük bir dönüşüm gerçekleştirdik. Burada açılışını yaptığımız Tıp Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Fakültesi ile uygulama birimi olan hemen yakınımızdaki Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi bunun en güzel örneklerinden biridir. Hem yetişmiş insan kaynağı, hem fiziki altyapı, hem de işleyiş bakımından ülkemizin sağlık sistemi pek çok ülke tarafından örnek alınan, incelenen, takdir edilen bir düzeye geldi. Açık söylüyorum, bugün ülkemizde verilen sağlık hizmetlerinin kalitesini ve yaygınlığını Avrupa'da ve Amerika'da dahi bulabilmeniz zor. Nitekim artık ülkemize Avrupa ülkeleri başta olmak üzere dünyanın dört bir yanından sağlık hizmeti için akın akın insanlar geliyor. Teşhis için, tedavi için bizim vatandaşlarımızın yurt dışına gittiği günlerden hamdolsun bugün yurt dışından insanların ülkemize geldiği günlere ulaştık. Muayene olmanın, tedavi olmanın, ilaç bulabilmenin katlanılmaz bir çile olduğu günlerden işte bugünlere geldik. Bundan daha büyük bir mutluluk olabilir mi? Hele hele kısa bir süre önce merhum Savaş Ay'ın bir programı vardı. O programını eğer izlediyseniz orada İzmir'den, İstanbul Ok Meydanı'ndan S S K hastanelerinin örneklerini vermişti. Ve orada maalesef bir yavrumuzun yanlış iğne yapma sebebiyle kolunun nasıl kesildiğini anlatıyordu. Hatta yine aynı programda bir hanım kardeşimizin maalesef yanlış teşhis sebebiyle ne hale getirildiğini orada gösteriyordu. Onun da yanında ne yazık ki koğuşların ne halde olduğunu gösteriyor ve o çöp kutularına diyelim veyahut da çöp kovalarına o serum şişelerinin nasıl atıldığını, odaların içerisinde bunların nasıl bir pislik arz ettiğini gösteriyordu. Halbuki hijyenin egemen olması gereken bir hastanenin koğuşu veya odası böyle olabilir mi? Ama o günleri yaşadık, şimdi bugünlere geldik. Artık bugünlerde bunları görmek adeta mümkün değil.
Daha iyiyiz. Hele hele bu şehir hastaneleriyle birlikte çok daha iyi bir konuma geleceğiz. İşte şurada Bilkent'e şimdi bir şehir hastanesi inşa ediyoruz. Hızla yükseliyor. Aynı şekilde ülkemizin pek çok şehrinde ki hedefimiz ilk etapta otuz büyük şehire bunları kurmamız. otuz büyük şehirde bunu kuracağız. Bu inşaatlar devam ediyor. Burada hemen yakınımızdaki Bilkent Şehir Hastanesi devam ediyor. En modern cihazları, en yeni teknolojileri ülkemize kazandırıyoruz. Bunun yanında her vatandaşımızı genel sağlık sigortası kapsamına alarak adil ve işleyen bir sistem kurduk. Tıp fakültelerimizde, sağlık bilimleri fakültelerimizde yetişen kardeşlerimiz insanımıza daha ileri standartlarda hizmet verebilmek için adeta yarışıyorlar. Aynı şekilde adalet ve güvenlik alanlarında da hem fiziki altyapı hem insan gücü anlamında çok büyük adımlar ve atılımlar gerçekleştirdik. Türkiye'yi iki bin yirmi üç hedeflerine inşallah bu şekilde ulaştıracağız. Yine Türkiye'yi iki bin elli üç iki bin yetmiş bir vizyonlarına kavuşturacak nesilleri bu şekilde yetiştireceğiz. Türkiye bu potansiyele sahiptir. Milletimiz bu birikime, bu iradeye ve bu kararlılığa sahiptir. Bundan hiç endişemiz olmasın. Yeter ki kendimize olan güvenimizi kaybetmeyelim. Yeter ki üzerimizde oynanan oyunların farkında olalım. Artık her on yılda bir krizlerle, darbelerle, müdahalelerle, yerle yeksan edilen, kazanımları heba edilen, geriye itilen bir Türkiye yok. Artık dirayetli, ferasetli, medeniyet müktesebatının bilincinde olan, geleceğe ilişkin hedefleri bulunan ve bu doğrultuda azimle ilerleyen bir Türkiye var. Biz sadece yeni üniversiteler kurmadık. Yeni okullar, hastaneler yapmadık. Yeni yollar, toplu konutlar, barajlar, havalimanları inşa etmedik. Biz sadece demokrasimizi güçlendirmedik. Mazlum ve mağdur tüm toplumların, devletlerin ümidi haline gelmedik. Biz aynı zamanda milletimizin yüzlerce yıllık hayallerini, beklentilerini, taleplerini gerçeğe dönüştürdük. Biz işte bu şekilde yeni Türkiye'nin temellerini attık. Sütunlarını yükselttik. Gençlerimizin bizden sonra gelecek tüm nesillerin başının dik, zihninin berrak, yüreğinin sağlam olmasını sağlayacak bir iklimi tesis ettik.
Geçmişinden gurur duyan ve oradan aldığı güçle geleceğine güvenle bakan bir ülke olarak yolumuza devam ediyoruz, devam edeceğiz. Üstad Necip Fazıl'ın ifade ettiği gibi, yarın elbet bizim, elbet bizimdir, gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Milletler arası hukuk noktasında bu şahsıma tevdi edilen Fahri Doktora sebebiyle özellikle dünya beşten büyüktür tezini uluslararası gündeme taşıma konusundaki hassasiyetim sebebiyle